Herkese merhabalar. Türkiye ve Avrupa enerji piyasalarında yaşanan son gelişmeleri aktarmak üzere karşınızdayım. 1-14 Kasım döneminde Türkiye'nin elektrik tüketimi yıllık bazda %5,5'un üzerinde bir artış kaydetti ve 12 terawatt saatin üzerine yükseldi. Bu dönemde gerçekleşen ulusal elektrik üretimi de tüketime yakın bir seviyedeydi ve bunun toplam %21'lik bölümünü ithal kömür yakıtlı termik santraller, %13'lük bölümünü ise hidrolik santraller, hidrolik kaynaklara dayalı santraller karşıladı. Hidrolikte yıllık bazda %13'e yakın büyük bir artış gözleniyor yine bu dönemde. Öte yandan Güneydoğu Avrupa bölgesinde spot elektrik fiyatları için Kasım ayının geriye kalanında 220 euro megawatt saat başına bir seviye takip edileceği öngörülüyor EQ verilerine göre. Doğalgaz cephesine geldiğimizde ise Enerji Bakanı Yardımcısı Sayın Alparslan Bayraktar, Gazprom ile Türkiye'ye gaz arzının artırılmasını görüştüklerini ifade etmişti bu hafta. Abu Dhabi'de düzenlenen bir konferansa katılmıştı Sayın Bayraktar ve burada Rus Haber Ajansı TASS'a yapmış olduğu değerlendirmede Türkiye'ye gaz arzının artırılması için Gazprom'la görüşmelerin devam ettiğini, çünkü Türk Akım'ın 2022 yılı için kontrata bağlanmış 10 milyar, bağlanmamış 10 milyar metreküp yıl hacminde bir boşluğu olduğunu aktarmıştı Sayın Bayraktar. Bayraktar ayrıca Türkiye'nin 2021 yılı sonuna kadar 20 milyar metreküpten daha fazla gaz teslimi alacağını aktardı yine bu konferansta. Öte yandan tartışmalı Kuzey Akım 2 doğalgaz boru hattına değinmek istiyorum bu hafta. Çünkü Avrupa doğalgaz fiyatlarının ciddi manada en büyük etkileyen konusu bu herhalde. Bununla alakalı hafta başında Almanya Federal Ağ Düzenleyicisi BNA tarafından bir açıklama yapıldı. Yıllık 55 milyar metreküp taşıma kapasitesi olan bu hatta son bir sertifika alınması gerekiyordu. Ancak BNA bu sertifika sürecini, Gazprom'un başvurusuyla başlayan sertifika sürecini askıya alma kararı aldı. Bu kararın altında yatan en önemli neden Avrupa Birliği mevzuatı. Daha önce bunu konuşmuştuk. Avrupa Birliği'nin üreticilerle iletim sistemi operatörü olacak şirketlerin birbirinden ayrılmasını ve tekelleşmenin önüne geçilmesini amaçlayan bir mevzuatı bulunuyor. BNA da yaptığı açıklamada bu mevzuata atıfta bulunarak ilgili askıya alma sürecini kararlaştırdığını söylemişti.
Bu gelişmenin ardından Ekim ayında 162 euroyu gören aylık vadeli doğalgaz kontratı, Avrupa'da işlem gören en önemli likit hub'ı olan Hollanda TTF hub'ındaki Aralık vadeli kontrat 100 euronun üzerine çıktı yine. Daha önce dediğim gibi Ekim ayında bu kontratın, aylık vadeli kontratın, o dönemde Kasım ayı vadeli olan kontratın 162 euro seviyesine çıktığını görmüştük. Tabii ardından yaşanan fiyat hareketinde şu an TTF hub'ı Aralık ayı kontratı 91 euro civarında seyrediyor. Bunun dışında doğalgaz cephesinden petrole geçtiğimizde son OPEC toplantısında kartelin daha önce kararlaştırmış olduğu 400 bin varil gün üretim kotasını azaltma kararına bağladığı uluslararası bir nitelik kazanmış durumda. Enflasyon, enerji enflasyonu dedikleri bir kavramla Amerika Birleşik Devletleri'nin. Özellikle Amerika Birleşik Devletleri, Hindistan, Çin ve Japonya dünyanın en büyük 4 petrol tüketicisi. Stratejik rezervlerini dolaşıma sokma konusunda çalışmalar yürütüyorlar. Amerika'dan diğer 3 ülkeye, en büyük ikinci, üçüncü ve dördüncü tüketici, petrol tüketicisi ülkeye bu konuda birlikte hareket etme çağrısı da yapılmış oldu. Özellikle benzin fiyatlarının %50'lere varan oranlarda zamlanmasıyla Amerika Birleşik Devletleri'nde Başkan Joe Biden'ın stratejik rezervleri dolaşıma sokma gibi bir opsiyonu var ve bunu kullanması ihtimali yoğunluk kazanıyor. Petrol her ne kadar hafta içerisinde 80 dolar varilin altına inmiş olsa da ham petrol bu gün hala 82 dolar civarında seyrediyor Brent petrolün özellikle varil başına fiyatı. Öte yandan kömür fiyatlarına bakacak olursak API 2 cephesinde Aralık kontratının 130 dolar ton başına seyrettiğini görüyoruz. Daha önce biliyorsunuz Ekim ayında 200 dolarları görmüştü API 2'de Aralık, daha doğrusu aylık vadeli kontratlar. Öte yandan KAL 22 kontratı da 112-113 dolar ton başına seyrediyor fiyat aralığı olarak. Burada hareket ediyor. Batı Avrupa'da yükselen kömür talebi var bir de. Tabii bu talep gemi sıklığını artırıyor. Özellikle Avrupa'nın en büyük 4 kuru yük terminalinde. Rotterdam'da görülen gemi sıklığı ve iç ulaşım için Mavna dedikleri nehir üzerinde ilerleyen taşıt, kömür taşıma aracı. Mavna dedikleri araçların daha yoğun çalışmalarının yaratmış olduğu sıkıntıyla bölgenin lojistiği de kömür talebiyle beraber etkilenmeye başlamış bulunuyor.
Öte yandan nükleer cephesinde de bu hafta yaşanmış bir gelişme var. Akkuyu Nükleer Enerji Santrali'ne Rus Sberbank'ın 800 milyon dolarlık bir kredi tahsis edeceği, 300 ve 500 milyon dolar şeklinde bir kredi tahsis edeceği açıklanmıştı. Daha önce Sberbank Akkuyu Nükleer Güç Santrali'ne 400 milyon dolarlık bir kredi daha sağlamıştı. Bu sağlanan kredinin nükleer santralin 4. ünitesi için harcanacağı söyleniyor. Herkese bol kazançlı bir kapanış diliyorum. İyi hafta sonları.